Bunun devamını vorstellen bile edemiyorum.
Oğlum. Ama oğlum var ya oğlum.
Bıraktı mı?
<laughs> Anne sen acaba gitmesen mi? <laughs> Kapıya kadar geliyor.
Hiçbirimiz annemizi bırakmak
Anne acaba sen, o benim canım oğlum. Ama ben onu bol bol gezdirdim bugün.
Evet.
Bugün böyle bu saatte çıkabilmek için. Bütün kızlar geliriz inşallah.
Son takta onunla geleceğim.
Bütün kızlar toplandık, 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 toplandık. Aa, burada yabancı bir yüz var. Aa,
Aramıza hiç katılmayan.
aa, evet. Işıl tanıyor musun sen bunu? Müşe.
Tanımıyorum ben.
Bunu tanıyor musunuz? Kız tanıyor mu? Selen. Şu arkadaki sarı kafayı.
Yeni tanıştık.
<laughs> Bu sarı kafa bizi terk etti bu ara. Diyoruz bakalım bugünkü filmde neler bekliyor bizi. Lahusa bilmiyorum. Her ikinci kadının yaşadığı duygular galiba depresyonlar. Ama ben yaşamadım galiba ya. Alaz'da çok haşır neşirdik. 2 günlük çocukla sohbet ediyordum ben. <laughs> Muhabbet ediyordum yani. Selen, Lahusa yaşadın mı? Depresyon. Müşe, Işıl, depresyon yaşadın mı?
Bekar.
Alev, sen yaşadın mı?
Evet, iki kere. <laughs> Hala yaşıyorum.
Hayır, Lahusa
İki kere hala yaşıyorum.
depresyonu. Ha sen çıkamadın ha.
5 yıldır çıkamıyorum.
Sen? Evet ben de yaşamadım. Yani bakalım. Bakalım ikincisinde neler olacak dermişim. Hayal kuruyoruz ya. Asidoş'um sana daha çok var aşkım.
Ne? Ne var?
Bütün kızlar toplan.
Anlamadım.
Lahusa depresyonu aşkım.
Yok, hayır. No, no, no.
<coughs> No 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 no. Daha Sidoşları evlen. Bakın arkadaşlar burada iki tane Sidoş var burada. İki tane. Güzellikler tütün maşallah. Yani bak her adımlarınızı çekiyorum. Lütfen bu iyiliğimi unutmayın dermişim. Yok. En kötü düşerim yani ne olur. Sesi açık o yüzden.
Ich fahre seit Jahren elektrisch, denn wir alle müssen doch neue Wege finden.
Hadi hepinize viel Spaß kızlar. Evet ışığı da kullandık arada. Onlar fotoğraf çekinirken. Selo.
Çok iyi.
Ne? Nasıl yani siz? Nasıl? Ama yiyeceğim ben şimdi ya. Bir de ne yazdırmışsın pastaya? Şarkı? Hangi şarkı?
Gelse bile son günün, koluna alsa ölüm göz.
Göremezler seni yazdım kalbime. Aşkım!
Allah Allah.
Yeni gelen. Ay aklım çıktı. <laughs> Özür dilerim.
Ne? Baba.
Gupse aç kapıyı. Onur da oynasın.
Hem güldük hem ağladık. <laughs> Bütün duyguları çıkır çıkır çıkır. Alem hem gülüyor hem sinirimiz bozuldu ya.
Şok olduk.
Yemin ederim güldük, ağladık, her bir şey vardı filmde yani. İki Allah ağlatmasın vallahi billahi. Ama Volkan nasıl çıkır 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 çıkır. Hey hey, şey çok güzel. Volkan nasıl çıkır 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 çıkır. Çok iyi bir filmdi arkadaşlar. Çok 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 iyi gerçekten.
Jale teyzem de hala Loğusalığı gitmemiş.
Evet. Oğluşum üzülmüş ama gitmedi diye. Hani video çekiyorum demişler.
Video arada da resim yapıyor.
Ama ışık yok.
Ufacık kaldın gel.
Fulya, Fulya. Yok, Fulya, Fulya mıydı kız?
İlayda. İlayda, İlayda, İlayda. <laughs> Arkadaşlar yalnız filmi izledikten sonra demek ki hepimiz Lohusa depresyonu yaşamışız. Buna karar verdim. Yani
Sürekli
Niye ama geliyor ben?
Ama değil bakıcıya. Hayır, ama çok iyi. Bakıcıya böyle.
Teyze o kadın da seni gördü.
Makyaj yapıyor. Dur diyor garibana makyaj yapıyor. Çirkin görünmesin.
Git de garibana
Ama Volkan nasıl?
Tamam. İtiraf etti. Kadın da seni gördüm dedi.
Yani.
Hangi kadında? Loğusa'da.
Çok güzeldi. Yani şunu karar verdim. Hepimiz Lohusa depresyonu yaşamışız lütfen.